Boykot dediğimiz olay eğer kısa vadeli olursa hükümetin işine yarar. Ekonomi yönetiminin işine yarar. Nedenini söyleyeyim sizlere. Bunun haricinde inanılmaz net, çok net etkilenecek şirketler var. Mesela Doğuş Otomotiv. Nasdaq tarafında tam olarak beklediğim hareket meydana geldi. Altın risklerinin artmasıyla beraber aman Allah'ım yarıyor yarıyor gidiyor. Özellikle bu tarife meselesiyle birlikte. Evet saygıdeğer takipçilerim, tekrardan buluştuk. Güç topladık, enerji topladık ve tekrardan piyasalara döndük. Şimdi öncelikle bugün özellikle üzerine duracağım konu boykot konusu. Piyasalarımızı nasıl etkileyebilir buna bakacağız. Ama ondan önce tabii ki birçok bilgiden bahsedeceğim. O konuya gelirken önce Amerika'daki tarım dışı istihdam, ADP tarım dışı istihdam verisiyle başlayalım. Beklenenden yüksek geldiğini görüyoruz. Yani iş gücü piyasasını, ya bu tabii ki bir veri. Bunların birçok verisi önemli. Yani en nihayetinde baktığınız zaman yok işsizlikti, tarım dışı istihdamlı, şuydu buydu, bunların hepsi enflasyona, enflasyonda faize bağlanıyor. Faiz tarafında ise Amerika'da baktığımız zaman Mayıs'ta bir indirim beklenmiyor ama Haziran'da artık bir faiz indirimi olması bekleniyor Amerika tarafında. Tabii ki faiz indirimi demek ne demek? Piyasaların canlanması demek. Şimdi gelelim Türkiye tarafına, boykot tarafına. Boykota çok farklı bakış açılarından yaklaştıracağım sizi. Boykot Borsa İstanbul'u coşturur. Peki neden coşturur? Nasıl coşturur? Şimdi şunu diyeceğinizi tahmin edebiliyorum veya şöyle düşüneceğinizi. Furkancığım, boykot dediğimiz şey satın alım yapmamak değil mi? Şirketler satın alım yapmamaktan etkilenmez mi? Milli değerlerimiz hiçe sayılıyor. İşte bunlar milli üretime düşman. Bunlar şöyle, bunlar vandal falan. O kısımlara gelmeden önce aslında şunu söyleyeyim. Bakın. Boykot dediğimiz olay eğer kısa vadeli olursa hükümetin işine yarar. Ekonomi yönetiminin işine yarar. Nedenini söyleyeyim sizlere. Şu anda ekonomi yönetimi talep patlaması mı istiyor zannediyorsunuz? Sıcak bir ekonomi mi istiyor zannediyorsunuz? Daha fazla alışverişin, ticaretin döndüğü bir ekonomi mi olsun istediğini düşünüyorsunuz? Hayır, tam tersini istiyor. Ekonomi yönetimi şu an talebi kırmaya çalışıyor. Şu an Türkiye'de enflasyonun iki temel sebebi var. Birincisi talebin kırılamaması. Hani şey konuşuyoruz ya biz sizinle, hane halkının enflasyon beklentisi, işte reel sektörün enflasyon beklentisi, piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisi diye. Orada hane halkının enflasyon beklentisi genelde değil, şu anda baktığımız zaman diğerlerine göre reel sektör ve piyasa katılımcılarına göre çok yüksek çıkıyor. Ve genelde daha dirençli, düşmüyor. Çünkü neden? Hani locals diyordu ya Bahçeli ile, Sayın Devlet Bahçeli ile bir sıkıntı yaşamışlardı zamanında Mehmet Şimşek, işte yereller, işte halktan bahsederken locals demişti. Locals'ı inandırmamız lazım. Yerelleri enflasyon düşeceğine inandırmamız, ikna etmemiz lazım. Bunun sebebi şu. Eğer enflasyon düşeceğine vatandaş inanmazsa tüketmeye devam eder. Mal almaya devam eder. NAS ekonomi modeli dönemini hatırlayın.
O dönemde neydi? Herkes kredi çekiyordu, ev alıyordu, araba alıyordu, mala yatırıyordu. Nakitte tutmuyordu. Neden? Nakit erir. Eğer enflasyon olacağını düşünüyorsan mala yatırırsın parayı. Eğer vatandaş enflasyonun kırılmayacağını, düşmeyeceğini düşürürse alım yapmaya devam eder. Alım yapmaya devam ederse de fiyatlar düşmez. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki bizde zaten bir ahlak erozyonu var. Adam oraya 80 lira yazıyor, alıyor. 90 lira yazıyor, alınıyor. 100 lira yazıyor, alınıyor. 110 lira yazıyor, alınıyor. Adam diyor ki lan diyor bu mallara ben ne yazsam alınıyor zaten diyor. Bir de tersini düşünün. Şirketler için nakit akışı muazzam önemli bir şeydir. Bir şirket için nakit akışı olmazsa olmazdır. Nakit akışını birkaç yolla sağlayabilirsin. Zaten alıp sattığın mallardan sağlarsın. Olmadığı sıkıştığın durumlarda krediyle vesaire ya da borçlanmayla sağlarsın nakit akışını. Kardeşim şu anda faiz yüksek. Yüksek faiz ortamında zaten sen krediyle nakit akışı sağlayamazsın. Çok fazla bir finansman maliyeti var. O zaman ne olması lazım? Senin muhakkak ama muhakkak sürekli stoğunu devir etmen lazım. Yani nedir? Sürekli bir şekilde elindeki malı elinden çıkartıp yerine o malı koyabilmen ve bu nakiti çevirebilmen, döndürmen lazım. Şimdi sen ekonomi piyasa daralırsa elindeki malı döndüremezsen ne yaparsın? Ya zam yapmazsın ya da indirim yaparsın, değil mi? Bu da ne oluyor? Otomatik olarak enflasyon düşürüyor. Şimdi bunu borsaya bağlayacağız. Eğer talep kırılırsa, eğer talep daralırsa, talebin daralmasıyla beraber indirimler gelirse veya işte 2024 fiyatlarından satıyoruz. Hiç bunlar zaten ilerlemiyor anasını satayım. Hep böyle 2025'e geçersin. 2024 fiyatlarından satıyoruz. Hiç. 2026'ya geçelim. 2025 fiyatlarından satıyoruz. O moda girerlerse ne olur? Örnek veriyorum sizlere, Mart ayı artık geçti ama Nisan ayı enflasyonu düşük gelir. Mayıs ayı enflasyonu düşük gelir. Nisan ayı Mayıs ayı enflasyonu düşük gelirse ne olur? Merkez Bankası faiz indirir. Merkez Bankası faiz indirirse ne olur? Birden fazla şey olur. Bir tane şey olmaz. Birincisi piyasa biraz daha canlanır. Ve tabii ki burada bak neydi? Birinci koşulum neydi? Kısa sürmesi boykotun. Kısa sürmesi. Ama eğer boykot uzun bir süre sürerse ve katılım artarsa, toplumsal bir harekete dönüşürse ve şimdi şöyle bir şey var, azımsamamak lazım. Yani eğri oturup doğru konuşalım. AK Parti seçmeninin çoğu fakir. AK Parti seçmeninin çoğu emekli. AK Parti seçmeninin çoğu zaten fazla bir tatile giden, ne bileyim bir kültürel aktiviteye merakı olan bir kitle değil. Ya kendinize bakın Adalet ve Kalkınma Partiliyseniz ya da çevrenizdeki AK Partililere bakın. Bu 2 kere 2 4 değil mi? Bu ülkede en çok harcamayı yapan da aslında ironik olarak varlıklı olan da muhalefet kesimi. Ve muhalefet kesimini azımsamamak lazım. %60-70'lik bir muhalefet kesimi var. Şu anda biz anketlere baktığımız zaman ve son yerel seçimlere baktığımız zaman AKP'nin ve MHP'nin aslında o kadar da büyük bir blok artık şu an itibariyle olmadığını görüyoruz. Yani bu bir toplum hareketine dönüşürse ve uzun süreli olursa işte burada büyük problem çıkmaya başlar. Yani yine o tarafta da baktığımızda şöyle, vatandaşın mesela talep götürmediği, vatandaşın talebine bağlı olmayan ürünler olabilir. Mesela örnek veriyorum Astor trafo yapıyor mesela. Hiç yoktan elektrik enerjisini muhakkak kullanacaksın. Ha tabii şöyle bir durum da oluyor. İşte ekonomi genel olarak yavaşlarsa üretim de yavaşlar vesaire, her yeri etkiler muhakkak da. Borsa İstanbul'da Özellikle işte spesifik şirketler bunlardan çok da fazla etkilenmeyebilir. Bunun haricinde inanılmaz net, çok net etkilenecek şirketler var. Mesela Doğuş Otomotiv. Ya Doğuş Otomotiv'in sattığı otomobiller orta üst klasman. Yani çok da ucuz otomobiller değiller yani, böyle işte Ege'ye falan değil en azından baktığın zaman. Hani böyle biraz daha kaliteli arabalar. Özellikle daha üst klasmanlara çıktığın zaman Porsche'ler falan, bunlara baktığın zaman çok ciddi. Ve bunun alıcısı genel olarak baktığımız zaman yine muhalefet tarafı. Yani Etiler'e falan gidin. Oradakiler Etiler'de şey mi, AK Parti mi kazanıyor? Hayır, ama bakıyorsun arabalar vesaire çok lüks. Ve işte Doğuş Otomotiv'in sattığı otomobillerin birçoğu da buradan satış yapılamayabilir. Mesela şok marketler zaten durumu çok iyi değil. Bilançosal durumu çok fazla iyi değil. Ülker mesela hem sağdan hem soldan, yani bakıyorsun sağ taraf İsrail diye şey yapıyor falan. Mesela bunlara dikkat etmek lazım. Bunlara dikkat edin. Mesela bu şirketleriniz varsa elinize dikkat edin. Bilançoları bozulabilir. Hafife almamakta fayda var. Şöyle bir toparlayacak olursak, eğer kısa vadede bu boykotlar olursa ve biterse önümüzdeki 1-2 ay içerisinde talebi kıracağı için enflasyonu düşürebilir. Hatta ekonomiye Ekrem İmamoğlu'nun soruşturmasıyla gelen bu yükü, Ekrem İmamoğlu soruşturmasıyla beraber gelen bir anlık bir ufak bir kırılımı toparlayabilir bile muhalefet kendi eliyle. Peki Furkan madem öyle niye bu kadar bakan tepki gösteriyor? <laughs> Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Eğer AK Parti çok zekiyse, akıllıysa bunu bilerek yapıyor olabilir. Onu söyleyeyim sizlere. Yani televizyonlara falan bağlanıp da yani bak öyle bir sıkıntı var ki, ama bunun bu arada yani bu bir ihtimal. Ama diğer türlü mesela ben muhalefetin yerinde olsam ve boykot yapacak olsam nokta atışı boykotlar yaparım. Onu zaten yapıyorlar bu arada. O da yapılıyor işte. Hani nokta atışı boykottan dediğim şirket şirket, şu şirket, şu şirket, şu şirket, şu şirket diye yapılırsa o çok daha fazla da etkili olabilir muhalefet açısından. Onu da zaten yapıyorlar. Arada sırada da anladığım kadarıyla bazı günlerde bu şekilde boykot yapmayı planlıyorlar gibi görünüyor. Yani boykot tarafı aslında kısa vadede Borsa İstanbul'a yarayabilir. Çünkü zaten hani şey muhabbeti dönüyor ya. Şimdi işin biraz siyaset kısmına gireceğim ama işte milli ekonomimize balta abicim. Bak şimdi. Sen eğer bundan 2-3 sene önce bir sonraki seçimi kazanma uğruna NAS deyip de hani kendi taraftarını da o şekilde konsolide etmek için hani bir bahane bulacaksın ya. NAS diyerek, Allah'ı öne sürerek, dini öne sürerek faizi indirdin, enflasyonu patlattın ya hani. Orada zaten bir hani ülkede ahlak erozyonuna da sebep olduğun, işte ortalık birbirine girdi ama ne oldu? Kredi muslukları açıldı, para bolluğu yaratıldı. Enflasyon üzerinde, tırnak içerisinde TÜİK enflasyonun üzerinde bir zam yapıldı değil mi? Birçok ürüne, birçok ürüne diyorum, maaşlara, zamlara falan, emekliliklere, şunlara bunlara, asgari ücrete. Seçim kazanıldı. Seçim kazanıldıktan sonra NAS bir anda unutuldu. Havaya uçtu NAS, puf oldu. NAS yerine faiz geldi ya hani. %50 faiz yedi ya bu ülke. Şu anda %42,5'lara düştü ama uzun süredir yüksek faiz var ya bu ülkede. Hani gelip beraber siz bilançoları açalım, bilançolara bakalım. O bilançolarda göreceğiniz şey ne mesela? O bilançolarda göreceğiniz şey şirketlerin çok büyük bir kısmının karlarının eridiği, Ve çok çok da büyük bir kısmının zarar ettiğini göreceğiz yani. Hani bunlar da milli şirketler ya hani. Hani bu şirketlerde de istihdam var ya hani. Hani mesela bunu atlamamak lazım. Şimdi bu insanlar boykot yapıyorsa, boykot burada milli değerlere zarar veriyorsa, milli üretime zarar veriyorsa mesela bu yüksek faiz ortamı vermiyor mu acaba? Hani biraz tasarruf yapsak, hani biraz itibardan tasarruf etsek ve itibardan tasarruf sayesinde enflasyonu biraz daha erken belini kırsak, biraz daha samimi olsak, vatandaş, hane halkı biraz daha enflasyon düşeceğine inansa ve enflasyon daha hızlı düşse, biz de faizi daha hızlı indirsek acaba istihdama biraz daha katkısı olur mu? Düşündük mü bunu? Geniş tanımlı işsizlik %20'lerin üzerinde geziyor. Gençlerin çoğu işsiz. Mesela bunları düşündük mü? Bunlar milli değerler değil mi? Bunlar milli değil mi? Bunlar milli şirketler değil mi? Daha bundan aylar önce Sayın Cumhurbaşkanı kendisi boykot çağrısı yapmıyor muydu? Yüksek pahalılığa karşı. Ya benim kendim boykot ya. Bu olaylar başlamadan önce ben 6 ay önce bizim esnafımız niye böyle diye video yaptım ya. Bu ülkedeki pahalılıkla ilgili bunu muhakkak talebi kırmamız gerekiyor ile ilgili ben söylemedim mi kardeşim burada? 50 kere 1000 kere söyledim. Ama günümüzde geldiğimiz nokta yine aynı, yine aynı. 3 harfliler diye marketlerin hepsini hedef göstermediler mi zamanında bu ülkede? 3 harfliler diye ya. Hepsine soruşturmalar açılmadı mı? BİM daha yeni rekabet kurumundan ceza yemedi mi? Bu şirketlerde çalışan insanlar insan değil mi? Burada istihdam yaratılmıyor mu? Bunlar milli şirketler değil mi? BİM İsrail'in de bizim mi haberimiz yok? Ama bu ülkede maalesef böyle. Eğer her şey çifte standartla işliyor. Hukuk sana var, bana yok. Demokrasi sana var, bana yok. Darbe bile tek bir tarafa yapılabiliyor sadece. Başka bir hiçbir tarafa yapılamıyor mesela. Bunları da göz önünde bulundurup vicdan ve merhameti üzerimize alıp biraz da aklı selim düşünmekte fayda var. Bu açıdan baktığımız zaman boykotla ilgili yorumu burada kapatalım ki zaten oldukça fazla yorum yaptık. İstanbul İTO tarafından, İstanbul Ticaret Odası tarafından İstanbul Tüketici Fiyat Endeksi yayınlandı. Yani enflasyon verisi İstanbul için geliyor ama bu çok da fark etmiyor. %3,79 oranında artarken yıllık enflasyon İstanbul'da %46,23 seviyesine ulaştı. Bunun haricinde Donald Trump, bu arada bir enflasyon verisi reel olarak TÜİK tarafında da gelsin. O zaman zaten borsa düşecek mi çıkacak mı göreceğiz. Eğer enflasyon verisi beklenenin üzerinde gelirse borsayı etkiler. Bu arada İmamoğlu olayı 19'unda yaşandığı için açıkçası Mart enflasyonunu öyle inanılmaz etkiler mi zannetmiyorum. Onu da söylemiş olayım yani. Göreceğiz bakalım, bazen sürpriz oluyor. Bazen sürpriz olarak çok düşük çıkıyor. Bazen yüksek çıkıyor. İşte Ağustos, Eylül'de falan yüksek gelmişti. Ama Şubat'ta özellikle sağlık zamlarının geri alınmasıyla fena gelmemişti. Donald Trump karşılıklı tarifeleri bugün 22'de uygulamayı planlıyor. Bu bir belirsizlik. Avrupa Birliği bunlara karşı olacağını ve karşı hamle yapacağını söylüyor. Yine aynı zamanda Uzak Doğu tarafı Çin, Japonya, Cartçurt bunlar da yapacak. Donald Trump ortalığı karıştırmaya devam ediyor ki bu da altın fiyatlarına çok ciddi yansıyor. Bunu da birazdan göreceğiz. Euro bölgesinde enflasyon beklenenden hızlı düşüyor. Almanya'da da ufak tefek ekonomik toparlanmalar görülüyor. Bu da Avrupa tarafı için iyi. Avrupa'nın iyi olması bizim için de iyi çünkü Avrupa tarafı ekonomik olarak bizim en iyi işbirliği yaptığımız taraflardan bir tanesi. Bunun haricinde Garanti BBVA piyasalar görünümü raporu açıklamış ve burada diyor ki son dönemde yaşanan siyasi gelişmelerin piyasalarda ciddi kırılımlara neden olduğu belirtiliyor. BBVA Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk suçlamasıyla tutuklanmasının ardından Türk varlıklarında sert satışlar yaşandığını ancak TCMB ve hazinenin hızlı müdahalesiyle bu satışların daha da derinleşmesinin önüne geçildiğini vurguluyor. Raporda dikkat çeken başlıklardan biri de Türkiye'nin makro hikayesinde yaşanan yön değişimi. BBVA Geçen yıllarda Türkiye'nin yatırımcılara enflasyonun düştüğünü, faizlerin indiğini ve TL'nin reel anlamda değer kazandığını bir anlatı sunduğunu hatırlatırken bugün bu anlatının daha kırılgan, daha zayıf koşullarda sürdüğünü ifade ediyor. Bakın, ekonomi yönetiminin şu anda planı programı bozulmuş değil ama çok daha zayıf bir hale geldi. Yani her şey bitmiş değil ekonomi tarafı için, bunu söylemek mümkün. Zaten Merkez Bankası'nın rezervlerine baktığımız zaman, Merkez Bankası'nın elindeki döviz rezervlerine baktığımız zaman TL'yi çok rahat bir şekilde değerli tutabileceklerini söylüyorduk ve bu da tabii ki zaten bütün piyasadaki hani baktığımız zaman ekonomi yönetiminin mevcut programının da temelleri güçlü TL'ye ve TL'deki faize dayandığı için şu anda ekonomi yönetiminin mevcut programında bir sekte yok. Bir dalgalanma, bir çalkalanma vardı ama bir duruldu, durdurdular. Bunu başardılar ama biraz daha zayıf eskisine göre. Daha yeni darbeleri kaldırması çok daha zor olacaktır. Yani yarın Mansur Yavaş alınsa kopma noktasına gelir. Eğer işte ne bileyim CHP kayyumu falan aman Allah'ım geçmiş olsun denilebilir. Yani biraz da şöyle söyleyeyim ben size, hani işte diyorlardı CHP kayyum atanacak, İBB kayyum atanacak, bunlardan geri dönüldü. Ya sokak hareketleri ve insanların tepkileri kadar bir yandan da ekonomi yönetiminin telkinleri de etkili olmuş olabilir. İktidar tarafından, onu da söylemekte fayda var. Mehmet Şimşek Avrupa Birliği ile alakalı yüksek düzeyli ekonomik diyaloğu 6 yıl sonra yeniden başlıyoruz. Diyalog her iki tarafına menfaatine olup Avrupa Birliği'nde ekonomik bütünleşme falan, bunun ekonomiyle alakası yok. Avrupa Birliği bizim kucağımıza düştüğü için Amerika ile ters düşünce tabii ki de böyle durumlar yaşandı diyebiliriz. PMI endeksi 47.3 olarak gerçekleşti. 50'nin altında kalmaya devam ediyor. Birçok sektörde, sadece 3 tane sektörde 50'nin üzerinde olduğunu görüyoruz. Zaten bunlardan gıda talebin çok da fazla kesileceği bir sektör değil. Ama birçok sektörde çok ciddi sorunlar var. İşte dediğim gibi eğer bu boykot olayları uzun süre devam edecek olursa zaten sıkıntıda olan PMI tarafını ne kadar faiz indirirsen indir kötü etkileyebilir. Çünkü faiz indirmenin de etkisi şu aslında, yani sen faiz indiriyorsun ama faiz indirimi de bir etki aslında sadece, yani bir sebep. Sonucu olmazsa sebebin bir anlamı yok. Sonucunun olması lazım. Sen faiz indiriyorsan piyasanın daha da canlanması lazım. Niye? Daha ucuz maliyetli paraya erişilebilir diye işte kredidir, şudur budur vesaire piyasanın canlanması anlamına geliyor. Yani ben bugün kredi çekip ev alamıyorum. Ben bugün kredi çekip ev alabilsem evini satın aldığım adama verdiğim parayla o adam da gidip başka bir şeyler alacak vesaire. Örnek veriyorum. Ekonomide böyle bir canlanma olacak ama eğer faiz inmesine rağmen boykotlar devam ederse ve piyasa canlanmazsa işte o zaman geçmiş olsun birçok şirkete diyebiliriz. Bunun haricinde ısı haritası tarafına gelelim. Isı haritasına baktığım zaman bugün kızıl bir gün olduğunu görüyoruz ama dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Şimdi şöyle bir endeksleri gösterdiğim zaman BIST tümün 0.92 düştüğünü, BIST 30'un ise %1,68 düştüğünü görüyoruz. Bu ne demek? Aslında benim portföyümde de BIST 30 harici şirketler var. Mesela bakın Kontrolmatik bugün tavandı ama yine de iyi performans gösterdi. Kocaer %4-5'lerdeydi ama gün kapanışına göre kapanışına doğru satış yediğini görüyoruz. Ve Smart Güneş'in de yeşil olduğunu görüyoruz. Ama mesela kırmızı olarak Astor %3. Bu ne demek?
Bu aralar büyük şirketler daha fazla düşerken küçük şirketler, yan tahtalar daha dayanıklı kalabiliyor. Bu önemli bir işaret, onu söylemekte fayda var. Önemli bir trik. Bunun haricinde 9400'ün üzerinde kalınması piyasada benim için okeydir. 9500'lerde, 9523'lerde. Enflasyon verisi geleceği için tedirgin olmuş olabilir piyasa. Bu yüzden satış yemiş olabilir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bunun haricinde Amerika'nın Rusya ile ilgili biz petrol ambargosu uygularız falan filan, işte yanaşmazsanız, beni kızdırırsanız, ya Trump'ın veletlikleri işte. Bu muhabbetler devam ederken petrol fiyatları zirveye geldi. Ama burada bir retest hareketi olduğunu görüyoruz. Petrol shortlamak isteyenlere duyurulur buradan. Burada bir fırsat olabilir. Çünkü buradaki yükselen düştü ve kırıldı. Ardından retest geldi. Zaten yukarıdan gelen de bir düşeni var Brent petrolün. Günümüz potansiyelinde de günümüz konjonktüründe de bu petrol yükselmez, düşer diyebiliriz. Doğalgaz tarafına baktığımız zaman ise bir yatay bölgede sarmış durumda şu anda kendini. Nasdaq tarafında tam olarak beklediğim hareket meydana geldi. Hatırlarsanız şu bölgede benim düzenli takip edenlerin zaten birçoğu neyi ne zaman dediğimi ve ne olduğunu çok az çok bilirler yani. Buradaki düşüş hareketinden sonra şu bölgedeki yükselişin buranın bir merdiven hareketine sahne olabileceğini söylemiştim. Hep düzeltmeli gider yükselişler. Yani şöyle bir yükseliş olmaz. Yükselişler düzeltmeli gider. Şöyle merdiven şeklinde gider. Ben buna merdiven diyorum, benim tabirim. Burada da bir merdiven basamağı yapabilir demiştik. Şurası bir basamak aslında. Gördüğünüz gibi düşüş yükselişin ardından geldi. Bu düşüş devam edecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü yeni dip yaptı. Bu da düşüş trendinin devam ettiğini bize gösterir. Burada ilk hedef 16-18 bin dolayları, 18.300 dolayları olacaktır Nasdaq tarafında, Amerika tarafında. Benim hedefim ise 16.000 civarı, 16.600 civarına gelirse ben mesela QQQ fonundan, yani Nasdaq fonundan, Nasdaq Endeks fonundan bir miktar alım yapabilirim. Bu şekilde Amerika tarafında, en azından Nasdaq tarafından bundan bahsedebiliriz. Gümüş de yükseldi altınla beraber, o kadar hararetli yükselmese de kritik bir seviyeye, kritik bir direnç bölgesine geldi ama altın risklerinin artmasıyla beraber aman Allah'ım yarıyor yarıyor gidiyor. Özellikle bu tarife meselesiyle birlikte. Altın daha fazla yükselir mi? Bence yükselebilir. Çünkü altının teknik olarak geçmişte de şöyle bir paterni var. Şöyle bir hareket tekrarı var. Geçmişine baktığımız zaman altın dönem dönem çok sert yükseliyor ve çok sert yükselişinden sonra 4-5 yıllık dinlenmelere giriyor. Mesela örnek vermek gerekirse geçmiş yıllara baktığımız zaman varlığın 2005 yılından itibaren 2005'ten 2010-11 yılına kadar çok ciddi yükseldiğini görüyoruz ama oradan sonra bir düşüş, hatta yatay bölge, çok uzun bir yatay ve düşüş bölgesine girdiğini görüyoruz. Tabii konjonktürden, arz talepten de çok fazla etkileniyor altın tarafı ama altın tarafı dünyadaki bu riskli ortam durduğu sürece, Amerika'daki resesyon ihtimali arttığı sürece, Amerika'nın bu borcu olduğu sürece, dünyadaki 300 trilyon dolardan yüksek borcun durduğu sürece bu tarafta altın yükselmeye devam edecektir muhtemelen. Altın her portföyde biraz bir miktar bulunmalı. Hatta her evde fiziki altın veya ulaşabileceğiniz bir yerde garanti para olarak fiziki altınızın bulunması gerektiğini üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Ama tabii ki bu paranızın çok büyük bir kısmı olmak zorunda değil. Yine uzun vadede borsada doğru yatırım altını maltını paramparça eder. Hiçbir şey tanımaz. Ama uzun vade gerçekten uzun vade yani bir hafta sonra gelip ne oldu lan ha? Falan dememeniz lazım. Orası da ayrı bir konu.
Bunun haricinde Bitcoin ve kripto paralara daha sonra tekrardan giriş yapabiliriz diyerek bu piyasaların çoğunu bu şekilde elek etmiş oluyoruz. 28'inden itibaren Y Teknoloji'nin, Ekos'un ve Kozmo'nun 28'inde, hatta COM'in de, CEO Event'di galiba. Bunların anlaşmaları ve projeleri, şeyleri var, iş anlaşmaları var. Y Teknoloji'nin %3,67'sine tekabül ediyor. Ekos'un %2,65'ine, bir önceki yılki cirolarına karşılaştırıyoruz bunları. COM'e %6,19, yine %37 olacak şekilde büyük anlaşmaları var. Bir tanesi 256 milyon TL ama şirkete göre büyük bir anlaşma. Sanica'nın anlaşmaları var %3,06 ve Safkar'ın bir anlaşması var %6,41 olarak karşımıza çıkıyor. Burada en iyi anlaşmaları Safkar'ın, COM'in falan yaptığını görüyoruz. En azından sözleşme başına. Ve şirket gelişmeleri, önemli kritik şirket gelişmelerine bakalım. Kontrolmatik'in şirket iştiraki Planes. Biliyorsunuz ki Kontrolmatik aslında iştirakleri daha kuvvetli. İşte Pomega'dır, Planes'tir ve benzeri, böyle daha şu anda da aklıma gelmeyen birçok iştiraki var. Bu iştirakleri üzerinden Kontrolmatik aslında 2029-2030'a gelindiğinde Kontrolmatik'in ana şirket içerisinde yaptığı işlerden daha fazla gelir elde edilecek. Özellikle Pomega tarafında şirketin beklentileri bu yönde. Planes, ADM elektrik dağıtım tarafından gerçekleştirilen uydu tabanlı haberleşme ünitesi alım ihalesine en avantajlı teklif vurarak sunarak kazanan şirket oldu ve Türkiye'de bir ilki başardı, bunu söyleyelim. Turex'in %9 oranında bedelsiz sermaye arttırımı kararı SPK tarafından da onaylanmış. Sermaye arttırımı için yapılan başvuru onaylandı diyor. Polisan Holding %397 bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Mia Teknoloji Trippy Mobility, Avrupa'nın Mia Teknoloji'nin şirketi Trippy Mobility. Bu paylaşımlı yolculuk gibi biraz daha böyle araç değil de hani bisiklet kiralama ve benzeri bir uygulamaları var. Ve bu tarafta en prestijli hızlandırma programlarından biri olan Econic 2025'in kısa listesine girmiş bulunmakta. Program yatırım fırsatı, sektör liderlerinden mentörlük ve belediyeler ile kurumsal ortaklıklara doğrudan bağlantı imkanı sunmakta. Zaten Trippy Mobility'de birçok belediye ile çalışıyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Yine Mia Teknoloji çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Aydem Yenilenebilir Enerji'nin de geçen senenin aynı ayına göre %32 azalmış üretimi ve 133 gigawatt saate gelmiş. Burada daha birçok şirketle ilgili önemli gelişmeler var. İşte Astor'un ikinci fabrikasının videosu geldi. Yine Kontrolmatik'le ilgili önemli gelişmeler var vesaire ama ben daha fazla bilgi, gördüğünüz üzere bu videoda daha bahsetmem gereken aslında birçok şey olmasına rağmen yine de uzun kalıyor. Ben bunların birçoğunu katıl tarafında canlı yayın yapıyoruz. Katıl tarafında haftalık videolar atıyoruz. Katıl tarafında WhatsApp toplulukları var. Burada konuşuyoruz, görüşüyoruz. Bu taraflara da gelmenizi tavsiye ediyorum ve sizi bu tarafa alıp hatta ondan bahsediyorum. Katıl tarafına üye olabilirsiniz. Katıl tarafına abonelik yapabilirsiniz. Orada farklı ayrıcalıkları elde edebilirsiniz seviyelere göre katıla girdiğiniz zaman. Bunun haricinde de bir de isterseniz videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın. Bu akşam da kim iyi kazanıyor, kim iyi oynuyorsa kazansın. Ben zaten maçı falan izlemiyorum kardeşim. Tadı tuzu kalmadı hiçbir şeyin. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın. Ha bu arada saçma sapan tepki gösterecek arkadaşlar, videoyu kapatın. Bak o siyasi konuşmadan dolayı videoyu kapatın. Çekin gidin kardeşim, uğraştırmayın beni. Ha boşu boşuna engellettirmeyin kendinizi. Kendinize iyi bakın.